Selam arkadaşlar, ben Şengül. Şengül'ün Sihirli Falları kanalına hoş geldiniz. Sevgili Oğlak Burçları, nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Efendim sizler için şöyle 30 Temmuz'a kadar istekleriniz gerçekleşecek mi? Tarot açılımı yapacağım sevgili arkadaşlarım. Tabi bunlar genel yorum sevgili arkadaşlarım. En net açılım kişi özel açılımda anlaşılır. Sizleri özel açılıma bekliyorum. Çay falı, kahve falı, taş falı, tarot kadere bakılır, yıldıznameye bakılır, su falına bakılır, kurşun dökülür, kurşun falına bakılır. Hangisini arzu ederseniz buyurun gelin efendim. Kafanızdaki sorulardan kurtulmak istiyorsanız, merak ettiklerinizi öğrenmek istiyorsanız, gelecekten haber almak istiyorsanız özel açılım şart. Sizleri mutlaka özel açılıma bekliyorum. Benden özel açılım isteyen sevgili izleyenlerim, videolarımın altında bulunan açıklama kısmındaki WhatsApp numaramdan asistanıma ulaşarak bilgi alabilirsiniz. Yer ayırtabilirsiniz. Şimdi genel yorumumuza dönüş yapalım sevgili Oğlak burçları için efendim. Şöyle bakalım onları neler bekliyor. Evet sevgili Oğlaklar. Efendim %30'unuz çembere sıkışmış bir vaziyette. Dünya kadar mutlu olmak istiyor, isteğine kavuşarak dünya kadar mutlu olmak isteyenler var. Fakat çembere sıkışmışlar. Bandajlardan sıyrılmaları lazım. Öyle ancak sizi dünya kadar mutluluk bekliyor. Merak etmeyin, aradakiler şanslı, güzel haberlere açık olun efendim. Alacaklarınız varsa alacağınızı tahsil edebilirsiniz. Maddiyatla alakalı iş başvuruları falan yaptıysanız gelin başlayın çalışın diyebilirler size. Tamamlanacaksınız. Tamamlanıyorsunuz. Tam 30 Temmuz'a doğru bir tamamlanma yaşayacaksınız. İsteklerinize kavuşmakla alakalı kupaların onlusu tamamen tamamlanmış bir vaziyette. İş hayatıyla alakalı olabilir, aşk hayatıyla alakalı olabilir, gayrimenkullerle alakalı olabilir, sağlığınızla alakalı olabilir. Bir tamamlanma yaşayacaksınız. Efendim akımınız da yerinde olacak. Çok azınız acemi şansına yakalanacak. Onun dışında %60 civarını şanslı görüyorum açıkçası. Tabii bunlar genel yorum sevgili arkadaşlarım. En net açılım kişi özel açılımda anlaşılır. Sizleri özel açılıma bekliyorum. Çay falı, kahve falı, taş falı, tarot kadere bakılır, yıldıznameye bakılır, su falına bakılır, kurşun dökülür, kurşun falına bakılır. Hangisini arzu ederseniz buyurun gelin efendim. Benden özel açılım isteyen sevgili izleyenlerim, videolarımın altında bulunan açıklama kısmındaki WhatsApp numaramdan asistanıma ulaşarak bilgi alabilirsiniz. Yer ayırtabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Bir sonraki açılımımda tekrar görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.